Merhaba sevgili takipçilerim. Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ödem çayı nasıl yapılır, nasıl ödemler atılır onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Bütün diyetisyenlerin de önerdiği bir çay arkadaşlar. Şimdi burada çaydanlığımızın kapağını açtım. Bir demet maydanozu dörde böldüm arkadaşlar. Şöyle ikiye kesip çaydanlığıma yerleştiriyorum. Bunu taze taze yapmak için böyle küçük çaydanlık kullanıyorum. Siz isterseniz büyük çaydanlıkta da demleyebilirsiniz. Ben şöyle bir elmamı ikiye böldüm. Çaydanlığım küçük olunca normalde büyük çaydanlığa bütün elma kullanıyoruz. Bir tane tarçınım var. Bunu da ikiye böldüm arkadaşlar. Şöyle bir fındık büyüklüğünde olacak şekilde tarçınım, zencefilimiz pardon. Şöyle ikiye hatta dörde keselim. Üzerine de su dolduracağım. Aldığı kadar. Evet, suyumuzu da doldurdum. Hatta biraz daha doldursam olur ben buna. Şimdi ocağıma kaldıracağım arkadaşlar. Özelliği bunun yeşil elma olması şart. Tatlı elma olmayacak. Onu da belirtmek isterim. Şimdi ocağıma kaldırıyorum. Kısık ateşte bir şöyle alt üst dönene kadar kaynatacağız arkadaşlar. Kaynayınca tekrar servis ederken görüşürüz. Evet, çayımız demlendi. Bunun bir özelliği var arkadaşlar. Bunu soğuk da içebilirsiniz, sıcak da içebilirsiniz. Bunu denemiş biri olarak çok şiddetle tavsiye ediyorum. 8 günde 4 kilo verdim. Şuralarda akıttım tabi biraz. Arkadaşlar bunun içine yarım limonu büsbütün sıkıyoruz. Çünkü zencefil acı olabiliyor. Acı olmasın diye soğuk ve sıcak tüketebilirsiniz. Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.